Merhaba arkadaşlar. Bu derste muhtemel gördüğüm, hani bana sormanız muhtemel olan bir takım soruları çözeceğim sizinle. Yukarıya da aldım zaten soru numaralarını ve kazanım numaralarını. Kazanım numarası olmayan sorularda testlerden arkadaşlar bakarsınız. Şimdi burada eksi kök 13 bölü 4 m eksi 1 noktası birim çember üzerinde 3. bölgede olduğuna göre o halde ne olmalıydı? Apsisin karesi artı ordinatın karesi 1 olmalıydı. Apsisin karesini alınca arkadaşlar 13 bölü 16 gelecek. Artı m eksi 1'in karesi 1 dersem buradan m eksi 1'in karesi 3 bölü 16 olur. Sonrasında da m eksi 1 değerimiz ya kök 3 karekök alırsam kök 3 bölü 4 olur. Veya m eksi 1 değerimiz eksi kök 3 bölü 4 olur. Açının, daha doğrusu noktanın kaçıncı bölgede olduğunu söylüyordu? Üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede apsis ve ordinatın eksi olması lazım. Yani m eksi 1 değeri pozitif olamaz arkadaşlar. Dolayısıyla eksi kök 3 bölü 4'e eşit olacak. Buradan da m'i yalnız bırakırsak 1 eksi kök 3 bölü 4'ten 4 eksi kök 3 bölü 4 çıkacak cevabımız. Yani cevabımız Bursa. Diğer soruma geçiyorum. Burada birim çember üzerinde alfa ve beta açıları gösterilmiş. Bu açılara göre diyor alfa eksi teta nedir diyor. Şimdi alfadan başlayalım. Şu noktaya bakarsanız eğer şöyle şuradan 90'ı indirdim. Burada arkadaşlar kök 3 bölü 2 dediği yer işte bu çizdiğim kök 3 bölü 2 ordinat. Hipotenüs zaten 1, yarıçap 1 olduğu için birim çemberde. O halde burada diğer kenara hesaplarsanız şurası 1 bölü 2 gelecektir arkadaşlar. Ve bu açı kaç derece olur? 1 bölü 2, yani n değerimiz aslında eksi 1 bölü 2 olur. Apsis değeri ikinci bölgede eksi olacağına göre. Dolayısıyla şurası 60 derecedir ve burada bir 30-60-90 üçgeni oluşur. 30-60-90 üçgenine göre bakarsak da alfa açımız kaç derecedir arkadaşlar? 120 derecedir. Çünkü şunun tamamı 180 ve bura şu kısım 60 olduğu için alfayı 120 buluruz. Ben bunu biraz daha büyüteyim, öyle çözelim. Evet, daha sağlıklı olacak şimdi. Ardından gelelim diğer noktamıza. Diğer noktada da yine şuradan aşağıya arkadaşlar bir tane 90'ı indirdik. Şimdi yarıçapımız yine 1. Bu noktanın ordinat değeri eksi kök 2 bölü 2'ymiş. O zaman şu çizdiğim dik kenar kök 2 bölü 2 olur. Diğer tarafta kök 2 bölü 2 olur. Yani k değeri de eksi kök 2 bölü 2'dir aslında.
Yani burada ne elde ettik? 45, 45, 90. Burası 45 derece olduğuna göre burada 90 artı 45'ten bakın burada 45 olmalı. Şöyle gösterelim. Şurası da 45 derece olmalı. Burası da zaten 90'dı. Dolayısıyla 90 artı 45'ten teta açımız ne gelecek? Alfayı az evvel ne bulmuştuk? 120 bulmuştuk. Teta açımız da arkadaşlar eksi, çünkü saat yönünde gidiyor bakın. Saat yönü negatif yönde. 90 artı 45'ten eksi 135 olacak. Yani 120'den de eksi 135 dereceyi çıkardığımızda 255 derece olacak. Yani cevabımız B olacak. Hemen diğer sorularla devam edelim. Burada bakın X ve Y açıları veriliyor. Derece ve dakika türünden. X bölü 4 ile Y bölü 6 soruluyor. Tabii X bölü 4'ü bulabilmek için arkadaşlar ne yapmalıyız biz? Bu direkt 4'e bölünmüyor ama şuradan 1 dereceyi alsam burada ne kaldı? 24 derece. O 1 derecede 60 dakika olduğuna göre buraya eklersem o 1 dereceyi. 4 dakikanın üzerine de 1 derece eklenirse arkadaşlar X açımız aslında ne olur? 24 derece 60 artı 4'ten 64 dakika olur. X bölü 4 ne olur? Şimdi 4'e bölünüyor gayet güzel. 6 derece 16 dakika olacak. Geldim Y açısına. Y'de de buradan 1 derece almak yeterli olmuyor değil mi? 19 derece kalır. 19 payda da 6 vardı. 6'ya bölünmez. O zaman 2 dereceyi alalım buradan. 2 dereceyi aldık. Ne kaldı o zaman? Y açımız şöyle olacak. 18 derece kaldı. 2 derece 120 dakika yaptığına göre arkadaşlar 2 derece 120 dakika olduğuna göre üzerine de 6'yı ekledim. 126 dakika oldu. Buradan da Y bölü 6'mız 3 derece 126 bölü 6'dan 21 dakika yapacak. Tamam. Bu ikisinin de toplamı ne geliyor? Topladığımızda da 9 derece 37 dakika olacak. Yani cevabımız A şıkkı. Diğer tarafa geçelim. Burada saat yönünde dönen bir dönme dolap ve bu dönme dolap üzerindeki M kabini verilmiştir diyor. M kabini şurası. Dönme dolap önce saat yönünde pi bölü 6 radyan, sonra pi bölü 4 radyan döndüğünde M kabini toplam kaç dakikalık açı dönmüş olur diyor. Zaten pi bölü 4 ile pi bölü 6 aynı yönde olduğu için bunları toplayalım. Tabii pi 180'di biliyorsunuz. 4'e böldüm 45. 180 bölü 6'dan 30, yani ne kadar dönüyor bu? 75 derece dönüyor. Ama bana derece olarak değil de dakika olarak soruyor bakın. Dakika her bir derece 60 dakika olduğu için bunda ne yaparız? 60 ile çarparız. O da ne gelecek? 450 yapacak. Yani 4500 dakikaya eşit olur. Saniye değil arkadaşlar. Tamam. Hemen devam ediyoruz.
Burada yine az önceki gibi x bölü 4 sorulmuş. X'i ne alırız arkadaşlar? 32 derece. Hemen bir dereceyi aldım. Buraya 64 dakika dedim. Böldüğümüzde de yani 4'e bölersek bunu x bölü 4 8 derece 16 dakika olacak. Yani cevabımız E şıkkı olur. Tamam. Şimdi kazanım 9'dan bir soru var bakın. Aşağıda 4 bölümlü ve her bölümü farklı renkte olan stres çarkı verilmiş. Bu stres çarkı pozitif yönde 127 pi bölü 2 radyan döndürülürse diyor. Hemen 127 pi bölü 2'nin esas ölçüsünü bulmak için ne yapıyorum? 127'yi kaça böleceğim? Evet, paydanın iki katına yani 4'e. Kalan kaç olur buradan? Kalan 3 olur. Yani bunun esas ölçüsü 3 pi bölü 2'dir. Yani kaç derece oluyor bu da? 270 derece. 270 derecelik pozitif yönde döndürme yapacağız arkadaşlar. Pozitif yön ne demekti? Pozitif yön saatin tersi yönde. Şimdi şöyle ilerletirsem ben bunu. Bu mavi nereye gelecek arkadaşlar? Tam tur dönseydi yani 360 dönseydi aynı yere gelecekti. O zaman bir tık geri gelecek. Yani mavi burada olması lazım. Dolayısıyla geriye doğru gidersem pembe aşağıda olacak. Burada turuncu olacak. Pardon, yeşil olacak. Burada da turuncu olacak. Yani turuncu yukarıda, pembe aşağıda, yeşil solda olacak. Yani A şıkkı oluyor. Tamam mı arkadaşlar? Hemen diğer taraftan ne diyorum? 360 72 bin aralığında esas ölçüsü 50 derece olan kaç farklı teta açısı vardır diye soruluyor. Evet. Şimdi bakın. Esas ölçüsü 50 derece ise 360'tan da büyük olsun demiş. O zaman 360 artı 50 üzerine 50 eklersem 410 bu açılardan ilki olur. Değil mi? Bu aralıktaki ilk açımız budur. Theta 410 olabilir. Sonra bir 360 daha eklersem üzerine, yani şöyle yazsam aslında daha güzel olacak. 1 çarpı 360 sonra 2 çarpı 360 artı yine tabii 50'si var. 2 tane 360 olsaydı 410 üzerine 360 eklediğimde 770'e gelecek. Sonra bir 360 daha ekleriz. Böyle devam ettirirsek. Tabii üst sınırımız neydi? 72.000. 72.000 zaten 360'a tam bölünüyor değil mi? Kaç defa oluyor? Şurası 20 mi yapar? Hayır, 200 yapar. 200 yaptığına göre, yani bu tam bölündüğüne göre arkadaşlar kalan 0. Dolayısıyla esas ölçü 72.000'den bir tık geri gelmem lazım. Yani 200 defa değil de kaç defa eklemem lazım? Bu şurasını devam ettirsem 199 tane 360 Artı işte 50 diyecektik. Artık kaç çıkıyorsa hiç önemli değil o açının kaç olduğu. Dolayısıyla kaç tane açı elde ettik arkadaşlar böyle? Bir tane. Yani numarası var bakın 1, 2, 3, 4, 199 tane. Bu şekilde esas ölçüsü 50 derece olan 72.000'den küçük, 360'tan büyük açı vardır diyebilirim. 12. soruda K tam sayı olmak üzere bir açının esas ölçüsü K pi bölü 8 olduğuna göre K'nın alabileceği en büyük değer soruluyor. Hani ne yapıyorduk? Şu K'yı neye bölecektik? Paydanın iki katına değil mi? Yani payda 8 olduğu için 16'ya böleceğiz. O zaman K maksimum kaç olabilir arkadaşlar? Bir sayı 16'ya bölündüğü zaman kalan en fazla kaç olacaktır? 15 olacaktır. Burada da bir tane 12.300 derece döndürüldüğünde saatin yelkovanı saat kaçı gösterir? Problemi gibi değerlendirmeyelim bunu. 12.300 derece dönecek. Kim? Yelkovan. Hemen döndürelim bakalım. 12.300'ü tabii ne yapıyorum öncelikle? 360'a bölüyorum. Kaç defa var? 1230'da 3 defa diyorum. 1080. Oradan da ne geliyor? 150. 1500'de kaç defa var arkadaşlar? 1500'ün içinde de 4 defa var. O zaman orası 1440 yapacak. Kalan da ne oluyor? 60 derece oluyor. Aslında bu açının esas ölçüsü 12.300'ün esas ölçüsü neymiş? 60. Her bir aralık ne olur? 12 bölme var. 360 bölü 12'den her bir aralık 30 derece zaten. 60 derece ilerletirsek bunu hangi yöndeydi? Tabii ki saat yönünde ilerliyoruz. Şöyle bakın şurası 30 derece. Bir 30 daha gidersem demek ki yelkovan nereye gelecek arkadaşlar? 2'nin üzerine gelecek. Tamam mı? Şöyle gösterelim bu yelkovan. Yelkovan burada. Gidelim. Şöyle ki devamında bakın bu 34 defa ne yapacaktı arkadaşlar? Tam tur dönecekti. Yani aslında 4 kez tam tur döndüğüne göre bu 34'ün içinde acaba kaç tane saat geçmesi lazım ona bakalım. Hatta saatten de öte her 12'ye geldiği zaman bu bir tık ilerleyecek. 34'ün içinde kaç tane 12 var diye bakalım. Bu da 2 defa olacak. Kalan 10 olacak. Yani bir defa 12 saat döndürürsek akrep yine aynı yere gelir. Akrebi de mavi renkli maviyle gösterelim. Akrep 2 defa 12 yani 24 saatin sonunda 24 turun sonunda nereye gelecektir? Yine 3'e gelecek. Ama kalan 10 diyordu. O zaman kalan 10 içinde bu 10 saat ilerleyecek. 3'ten itibaren 10 saat sayarsak nereye gelir? Aslında 2 geri gidersek hemen oradan 1'e geleceğini görürüz. Akrep 1'de, Yelkovan'da nerede? 2'de. Akrep 1'de Yelkovan 2'de ise o zaman saat kaçı gösterecek? 0, 1, 10'u gösterecek.
Evet, son iki soru daha çözüp bitiriyorum. Burada ölçüsü eksi 120 derece 34 dakika olan açının esas ölçüsü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Tabii yine derece dakika ile alakalı. 360'tan bunu çıkarmam lazım negatif yön. 360 dereceden tabii bunu direkt çıkaramayacağız. Bunu şöyle yazacağım. 359 derece 60 dakika şeklinde yazacağız. Ondan da 120 derece 34 dakikayı çıkardığımızda arkadaşlar ne kalacak? 26 dakika, şurası da 239 derece olacak. Yani cevabımız E olur. Son sorumuzda da P2, P3, P diye 50 P'ye kadar toplandığı zaman esas ölçü aşağıdakilerden hangisi olur diye soruyor. Tabii 1P, 2P, 3P, 50 P'ye kadar saydığım zaman toplam ne olacak burada? 50 çarpı 51 bölü 2 olacak. Sadeleştirmesini de yaptığımızda 25 çarpı 51. 25 çarpı 51 kaç yapıyor arkadaşlar? 1250, 1275 mi yapar? 50 ile 25'i çarpsaydım 1250 yapacaktı. Bir tane daha ekledim. 1275 pi yapıyor burası. Zaten teklerde kaça eşit oluyor esas ölçü arkadaşlar? Teklerde hep pi'ye eşit olur. Çiftlerde de ne olur esas ölçümüz? 2 pi ya da 0 olur. Dolayısıyla cevabımız A'ya eşit olur. Sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.